Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Yeni bir yayınla tekrar birlikteyiz. Altın, dolar ve Bitcoin'de kritik bir gün içinde bulunuyoruz. Bugün saat 16.30'da Amerika'daki enflasyon verisi açıklanacak. Piyasanın beklentisi 7.3 ve bu an itibariyle fiyatlanmış durumda. 7.4 üstü, özellikle 7.5 üstü işleri karıştırır. Enflasyonun 7.5 üstü gelmesi Fed'i şahinleştirecek. Bu da Fed'in Mart ayında 50 baz faiz arttırım olasılığını güçlendirir. Bu olasılık dahilinde dolar TL yükselir, ons altın, Bitcoin ve ons gümüş düşer. Ancak düşüşlerin altın ve gümüşte sınırlı kalacağını düşünüyorum. Bitcoin'de ise düşüşler daha da derinleşebilir. Yine enflasyon 7.3 ila 7 arasında gelirse zaten bu fiyatlanmış durumda piyasada an itibariyle bu fiyatlandığı için de önemli bir gelişme beklemiyorum. Fed'in enflasyon konusunda geriden takip ettiğini görüyoruz. Enflasyon aldı başını gitti. Fed de bununla mücadele etmek için geç kaldı. Sözel telkinlerle bu işi sürdürmeye çalıştı. Ancak baktığımızda enflasyon böyle adım adım 7 seviyesinin üstüne çıkmış durumda. Genel anlamda piyasalar yılın ikinci yarısında enflasyonun sert düşeceğini tahmin ediyor ama ben bunu böyle düşünmüyorum. Hem enerji fiyatlarındaki artış, hem saatlik ücretlerdeki artış durumu, hem de gıda fiyatlarındaki artış ve tedarik zincirindeki bozulmanın böyle kısa sürede onarılacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda küresel piyasalarda fiyatlar bir yükseldi mi tıpkı Türkiye gibi kolay kolay düşmüyor, hızlı bir şekilde düşmüyor. Piyasa maalesef bu iyimserliğe kapılmış durumda. Ancak ben yılın ikinci yarısında da enflasyonun Amerika'da 7 seviyesinin üzerinde seyredeceğini düşünüyorum. Tabii ki burada gerek ABD gerekse diğer gelişmiş ülkeler önemli tedbirler alırlarsa işin rengi değişebilir ki o tedbirde yüksek oranda faiz arttırmak. Altın tarafında da kritik bir gün. Altında da tıpkı Bitcoin'de ve Dolar TL'de olduğu gibi gözler bugün Amerika'dan gelen enflasyon verisinde olacak. Enflasyon verisi Fed'in Mart ayındaki toplantısına damga vuracak. Hem bu enflasyon verisi hem de Şubat ayı enflasyon verisi.
Bu grafikte 2001 ila 2022 yılı arasında Euro bölgesi enflasyonu, ABD enflasyonu ve ons altın fiyat değişimini gözlemliyoruz. Gördüğünüz gibi genel anlamda enflasyon yukarı doğru arttıkça ons altında da yukarı yönlü hareketi gözlemliyoruz. Enflasyon düştüğünde ise ons altında düşüş gözlemliyoruz. An itibariyle baktığımızda enflasyonda sert bir yükseliş söz konusu. Burada hem Euro bölgesinde hem de ABD'de, ki Euro bölgesinde 5.20, Amerika'da ise an itibariyle 7.03 seviyesinde bulunuyor. Bu ölçekte altının bunu fiyatlanmış olmadığını gözlemliyoruz. Yani her ne kadar Fed eğer enflasyon yüksek gelirse faizi fazla arttırsa da burada emtialar tarafında, yani sınırlı varlıklar tarafında yatırımcılar kendilerini korumak amacı ile bu yönüyle bu yatırımlara yöneleceklerdir. Bundan dolayı da belki Mart ayında Fed'in agresif faiz arttırması, yani şahin davranması, 50 baz oranında faiz arttırması altında bir miktar düşüşe neden olabilir. Ama altın ve gümüş sonrasında da tabii Bitcoin de burada kaldığı yerden tekrar yükselişine devam edecek. Çünkü bunlar sınırlı varlıklar, bunu belirtmek istiyorum. Ama borsalar tarafında aynı şeyi söylemek zor. Çünkü borsalarda enflasyon verisinin artması ve burada faizlerin yükselmesi borsalara büyük darbe vuracaktır. Genel anlamda baktığımızda ABD vadelileri tarafında bir düşüş gözlemliyoruz. Asya borsaları da karışık bir şekilde seyrediyor. Hemen buradan arkadaşlar dolar endeksi yatay devam ediyor 95.54 seviyesinde. ABD 10 yıllık tahvilleri yine 1.93'lü seviyelerde bulunuyor. Orada da bir yatay hareket var. VIX endeksinde yeniden bir 20 seviyesinin üstüne çıkma durumu söz konusu, düşmüştü, yeniden burada bir kabarma var. Brent petrol tarafında da yeniden 91 seviyesinin üstüne bir çıkış hareketi söz konusu. Genel olarak durum böyle. Evet, dolar TL yatay, gram altın genel anlamda baktığımızda yatay. Gram gümüşte yukarı yönlü bir kıpırdama var. Kendini 10 seviyesinin üstüne attı. Ons gümüşten destek alıyor. Bitcoin TL ise 602.000 seviyesinde bulunuyor. Burada Bitcoin'deki yükseliş tabii ki Bitcoin dolar fiyatının yükselmesiyle ilgili, onu da konuşacağız. Baktığımızda arkadaşlar ons altın 1831 seviyesinde genel anlamda yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Ons gümüşte 23.30 seviyesinde bulunuyoruz. Platinde yatay hareket var. Uzun süredir burada 1000 ila 1050 seviyesi arasında gidip geliyor. Bitcoin'de ise arkadaşlar 44.286 seviyesinde bulunuyoruz. Bitcoin'de yükseliş tabii ki hem ons altın hem de ons gümüşe göre daha iyi durumda bulunuyor. Çünkü Bitcoin daha önce çok böyle sert bir şekilde düşmüştü bildiğiniz gibi. Şöyle hemen dolar TL ile başlayalım. Dolar TL'de Tabir yerindeyse yani böyle sıkışık hareket devam ediyor. Tıpkı geriye dönersek 6.80 vardı. Orada dolar TL 6.80 seviyesinde aylarca, yani 3 ay boyunca devam etti ama sonrasında patladı. Burada dolar TL'nin yani kontrol edildiği aşikar arkadaşlar. Çünkü dolarda böyle hani çok böyle yatay ve çok böyle sığ işlemler olmaz. Yani dolarda sert hareketler olur. Baktığımızda sıkışık bir hale gelmiş durumda. 13.65 kritik var. 13.65'in aşılmasıyla 13.90 seviyesi var. Ama dediğim gibi gerek ekonomi yönetimi gerekse Merkez Bankası burada doları tutuyor. 13.90 üzerine kolay kolay salmayı düşünmüyorlar. En azından seçime kadar bu işi böyle götürmek istiyorlar ama ne kadar dayanabilirler onu da hep birlikte göreceğiz. Yani genel anlamda bireyseller, şirketler, kamu ve bankalar dolara ihtiyaçları var. Dolar alıyorlar, buna yöneliyorlar. Yani döviz alıyorlar. Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi de doların yukarı yönlü çıkmasına müsaade etmiyor. Aşağıda da 13.27 desteği var. Onun altında 13.11 kritik desteği söz konusu. 13.11'in aşağı kırılmasıyla 12.65'e bir sarkma olabilir ve burası da gelirse önemli bir fırsat alım bölgesi olarak düşünülebilir. Yukarıda arkadaşlar 13.90 çok çok kritik bir bölge. Buranın aşılmasıyla dolarda tabir yerindeyse kopuş hareketi olabilir. Ama ekonomi yönetimi doları kontrollü bir şekilde bırakırsa dolar 15 ile 16 arasında, yani şu bölgede gelip dengelenirse daha iyi olacaktır. En azından doların gazı alınmış olur. Bu yönüyle de piyasalar biraz daha rahatlar. Burada bir miktar bırakılması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü bu durum Merkez Bankası'nı ve ekonomi yönetimini de zorluyor. Altın tarafına baktığımızda gram altında genel olarak dolar TL'deki yatay hareket var. Ama ons altında şöyle bir miktar yükseliş gram altını 770'ten tekrar 800 TL seviyelere getirdi. 800 TL seviyesinin yukarı doğru aşılması dolar TL tarafında çok hani olası görünmüyor. Ama ons altın tarafında 1830'un üzerine kendisini atarsa yeniden 820 seviyesine doğru ataklar görebiliriz. Ama burada 820'nin aşılması için hem ons tarafında hem de dolar TL tarafında kuvvetli hareketlerin olması gerekiyor arkadaşlar. Yani doların en azından 14 seviyesini aşması gerekiyor. Ons altında 1860 kritik seviyesini yukarı doğru aşması gerekiyor ki altın burada hareketini devam etsin. Yani altında 780 ila 800 bandını ben bekliyorum. Burada ABD enflasyonu 7.5 ve 7.4 üstü gelirse o zaman arkadaşlar Fed'in Mart'ta faiz artırımını daha da yüksek tutma olasılığı güçleniyor.
Bu yönüyle de ons altın tarafında düşüş olacaktır. Burada da altın yeniden 770 TL'li seviyelere gelebilir. Bu da önemli bir alım fırsatı olacaktır. 770-760'lı seviyeler alım için gram altında önemli bir fırsat. Ons altın tarafına bakalım. Ons altında da genel anlamda şu kanal içerisindeki hareket devam ediyor. Ve burada arkadaşlar 1830 seviyesi var. Kritik bir bölge. 1830 yukarı doğru aşılırsa yukarıda diğer kritik bölge ise arkadaşlar baktığımızda o da arkadaşlar 1850'li seviyeler. 1850 seviyesinin üstünde de kritik 1876 bölgesi var. 1876'nın aşılmasıyla artık hareket yönü güçlenecektir ve 2000'e doğru hareketler gelecektir. Burada bizim takip etmemiz gereken önemli kritik bölge 1876 seviyesi ons altın tarafında. Aşağıda destek olarak özellikle burada enflasyonun beklenenden yüksek gelmesiyle yeniden 1782 seviyesine ons altında gerileme görebiliriz. 1782 üzerinde kalacağını düşünüyorum. Bu seviyenin önemli bir destek olacağını düşünüyorum. Gümüşe baktığımızda gümüşte de gram tarafında burada da dalgalı bir hareket var ama dalga boyu düşük. Çünkü dolar TL stabil hareket ediyor. Dolar TL'deki stabil hareket burada tabii gümüşü de etkilemiş durumda. Yani doları görüyorsunuz burada yatay bir banda girmiş durumda. Gümüşte de tabii oynamanın nedeni daha çok ons gümüşle ilgili. Burada 10-20 seviyesi direnç gümüşte, gram gümüşte. Aşağıda ise 9.54 seviyesi destek olarak görülüyor. 9.18 seviyesi gelirse önemli bir alım fırsatı olacaktır. Yukarıda ise burada 10.45 seviyesi kritik bir bölge. Bu seviye aşılırsa gram gümüşte hareket daha da sertleşecektir. Bu seviyenin aşılması için de dediğim gibi dolar TL'nin 14 seviyesini aşması gerekiyor. Gümüş tarafında arkadaşlar özellikle ons gümüş tarafında beklentimin yıl içerisinde iyi olduğunu söylüyorum. Ben sürekli bunu gündeme getiriyorum. Ben bu yıl içerisinde 35-40 dolar seviyesini ons gümüşte bekliyorum. Bunun temel nedeni de yeşil enerjiye yönelik talebin artıyor olması ve sanayideki özellikle yılın ikinci yarısından sonra sanayideki büyüme ile fiziki gümüşe talep artacaktır. Bu da gümüş fiyatlarını destekliyor. Bu yönüyle arkadaşlar gümüş çok da makul görünüyor bu seviyelerden. Yani ons bazında baktığımızda 22'li seviyeler alım için güzel bölgeler. Ve özellikle 22 seviyesi enflasyonun beklenenden yüksek gelmesiyle görülebilir ve burası da önemli bir alım fırsatı olacaktır gümüş tarafında. Ons gümüşte kritik bölgemiz arkadaşlar 25-40 seviyesi. Burayı aşarsak hareket yönü hızla artar ve 30-35'li seviyelere doğru ataklar görebiliriz.
Hemen kripto paralara bakalım. Kripto paralarda genel anlamda alıcılı bir seyir izleniyor. Bitcoin 44.215 seviyesinde, Ethereum 3200 seviyesinde yakın bulunuyor. AVAX 89.70 dolar seviyesinde, Solana 112 seviyesinde, Polkadot 21.72 dolar seviyesinde, Ripple 0.87 seviyesinde, ADA ise 1.18 dolar seviyesinde bulunuyor. Bitcoin'de de şu kanal içerisinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. Bitcoin'de 43.486 seviyesi destek bölgemiz. Burayı kırarsak aşağıda 42.200 seviyesine doğru geliriz. Bunun da altında önemli destek bölgesi 41.000 var. Yani Bitcoin'de 41.000 aşağıda önemli bir destek. Burayı kırarsak aşağıda yeniden 36.000 seviyesine doğru yolculuk başlar. Yukarıda ise direnç bölgesi, önemli direnç bölgesi 45.500 seviyesi. Burası da önemli bir bölge. Bitcoin'in burada 45.500 seviyesini aşmasıyla arkadaşlar 48.000 ve onun da üzerinde 52.000 seviyesi kademeli olarak gündeme gelebilir. Burada 45.500 seviyesi çok çok önemli bir bölge. Bu seviyenin şurada da önemli destek olarak çalıştığını gözlemliyoruz. Bu yönüyle de burası tabii ki önemli bir direnç bölgesi olacaktır. Önümüzdeki süreçte bu seviyeyi takip edeceğiz. Bu seviyenin aşılması, yukarı doğru aşılması Bitcoin'in kaderinin değişmesi anlamına geliyor. Aşağıda da 41.000 seviyesini takip edeceğiz. Tabii ki burada enflasyon rakamları yüksek gelirse Bitcoin'de arkadaşlar 41.000'li seviyelere doğru bir geri çekilmede görebiliriz. Ama asıl burada dananın kuyruğu Mart ayında kopacak. 15 Mart tarihinde tabir yerindeyse piyasalarda ak koyun kara koyun belli olacak ya da dananın kuyruğu kopacak. İşte bizi Mart ayına taşıyacak faktörler de Amerika'dan gelen enflasyon rakamları, işte Ocak ayı, Şubat ayı enflasyon rakamları ve bunun akabinde işsizlik verileri, bunlar Fed'in davranışlarını belirleyecek. İşsizlik verileri düşerse, yani işsizlik azalırsa ve ekonomide küçülme olmazsa ve aynı zamanda enflasyonda da yükseliş hareketi devam ederse Fed Mart ayında 50 baz faiz arttırabilir ki bu da bir sarsıntı yaratacaktır. Özellikle kripto paralar tarafında, borsalar tarafında düşüşlere neden olacaktır. Altın ve gümüşte de burada arkadaşlar ons tarafında düşüşler görebiliriz. Yani bu yıl gerçekten sürprizlerle dolu olacak, volatil hareketler olacak. Bundan dolayı da mutlaka kenarda nakdiniz bulunsun ki burada düşüşlerde önemli fırsatlar olursa oralardan alabilelim diyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada önemli grafikleri, önemli haberleri ve anlık verileri paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır.
Ve bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda kontrol edelim kanala henüz abone değilseniz abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.